Yeniden merhaba arkadaşlar, Ortak Kanal'dan ben Ahmet. Arkadaşlar bugün sizlerle Rampage Rm k50 modelinin kulaklığını inceliyoruz. Zaten bir tek o modelin kulaklığı vardır. Arkadaşlar kulaklık neden takılı diye sorarsanız Emir'le konuşuyorum şu anda. O yüzden şöyle bir bakalım. Böyle önünde zaten gözüküyor. Şuralarında İngilizce bir şeyler yazıyor. PS4 PC uyumlu. Ondan sonra ne yazıyor? RGB Lighting 7.1. Bu tarafında özellikleri yazıyor. Arkasında Türkçe, İngilizce falan her dilde büyük ihtimalle. Yok, her dilde değil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 dilde. Türkçesini okuyorum. Sanal 7.1 kanallı oyun kulaklığı. Harici 7.1 sanal USB ses kartı. Öyle. Şöyle arkada da özellikleri yazıyor. Şimdi açalım. Ha, çıkıyormuş zaten. Kesmeye gerek yokmuş. Şöyle. Heh. Ne oldu lan arkada? Şimdi yavaş yavaş. Arkadaşlar şu an ilk defa açıyorum. Zaten hiçbir şey, hepsi üstündeydi. Bu şu an yanında değil ki. Arkadaşlar yanında Emir diyor yanında bir şey gelmişti, onu göster. Yanında ufak bir telefon tutacağı gelmişti. Yani o satıcının hediyesi zaten. Şöyle. Kablosu arkada mı? Ben kabloyu buradan çıkarmak için 2 saat uğraşacağım mı şimdi? Bakayım, bu da buraya birleşik mi? Evet, 2 saat uğraşacağım. Şurası bantlıymış. Lan yırtacağım her şeyi. Onlar geçse bu buradan geçmez. Şimdi bakalım, içinde herhangi bir şey yok. Şöyle kutusunu eskisi gibi tekrar geri kapatalım.
Şöyle bu mikrofonu çıkıyor. Şöyle. Ondan sonra bilgisayarı şöyle. Ne kadar bağlamışım. Oğlum burası çözülmüyor. Ha. Kablosu bayağı uzun. Örgü. Şöyle. Şimdi atma. Oha. Şöyle arkadaşlar. Şu tarafını da göstereyim. Emir bak. Şöyle bir takayım. Oha. Ama şu an dur. Bunun ayarlamasını yapmam lazım. Heh. Yok değil herhalde. Bakayım. Bu oldu mu acaba? Biraz daha mı yükseltsem? Şöyle. Dur orada, burada bir tane tuş olacaktı. Heh. Böyle bir tane mikrofon kapatıp açma tuşu var. Sesi alçaltıp yükseltme var. Şöyle mikrofonu zaten burada. Mikrofonu bir takalım. Ha, mikrofonda led yokmuş. Ama aslında burada gözüküyor. Neyse. Şöyle bayağı açılıyor. Evet. Başka anlatacak bir şey yok yani. 7.1. Her özelliğini saydım zaten. Şöyle. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ortak kanalla kalın.